Allah bana cüz'i bir irade vermiş. Ama ben şu anda ayı kaldırıp yerine koyamam. Külli iradem yok. O onun iradesi ve sonsuz. İradeyi de ondan aldık. Kudret, gücümüzü de ondan aldık. Onun için insan iki güçsüzlüğün arasındaki bir gücün adıdır. Yaşlıyken güçsüz, çocukken güçsüz. İkisinin arasında bir güç. İşte bu güçsüzlük ve güç kavramı da Allah'tan bize gelir. O sonsuz gücün sahibidir. Biz sonlu güce sahibiz. Ve kudretten sonra gelen kelam sıfatı, işte kelimenin kaynağı da odur. Allah sahip olduğu sonsuz konuşma sıfatıyla bize cüz'i bir konuşma imkanı ve kelimeyi vermiştir.
Günün çeşitli vakitlerini anlatmak için kelimelere başvurmak da mümkün. Kelimelerle de bunu yapabiliriz rahatlıkla. Gün doğumunda, kuşluk vaktinde, sabahın seherinde, kaşık çalımında, gün batımında, gecenin bir yarısında, gün ortasında diyebilecekken sadece 12'de 1'de, 1'i 20 geçe deyip tanımlıyoruz. Bunlar aslında dilin şiirselliğini bize kaybettiren şeyler.